Bu hükümet olmasaydı sen bu sokakta gezemezdin. 12 Eylül öncesinde sen yok muydun bu dünyada?
Hala sen AK Parti'yi savunuyorsun be. Sende nasıl bir zihniyet vardır? Geçmiş bana hala AK Parti'yi savunuyor ya.
Ben AK Partiliyim canım ya. Bu kadar millet bana gidiyorsun ya.
Onu anladık abi.
Ben AK Partiliyim. Allah'ına kadar da AK Partiliyim.
Her gün bir doktor yurt dışına kaçıyor. Niye?
Doktorlar gitsin.
Bugün hastanede
Doktorlar gitsin mi?
Giden gider. Giden yola açık olsun.
2 gün önce Suriyeli geldi benden 25 bin TL'ye nakit televizyon aldı. Bu benim zoruma gidiyor ya. Yazıktır, günahtır ya.
Adam çöpten ekmek topluyor. Adam pazar artıklarını topluyor. Görüyoruz bunu.
Adam sarayında zaten dolar, euro var, halkın parası var. 1000 tane, 2000 tane sarayda koruma var. Adamın yediği önünde, yemediği arkasında. Adam halen diyor ki bunlar nankör. Ola oğlum o zaman sen nankör olun nankörsün.
Almanya'da ekmek yok. Almanya'da ekmek yok. Tabii.
Sen gel.
Tabii.
Sen böyle konuşuyorsun.
Avrupa bitmiş.
Özür dilerim, bir sakin ol.
Dünyanın en süper devleti şu anda Türkiye'dir.
Ben ülkenin genel gidişatını soruyorum sana.
Evet.
Ülkenin durumu nedir? Nasıl gidiyor abi?
Ülke nasıl gidiyor? Ülke iyidir ama yönetenler iyi değil.
İyi mi?
İyi yönetilmiyor bu ülke. Yani ülkede her şey var. Dört mevsim yaşıyor. Her şeye ekim var. Her şey var ülkede.
Topraklar var.
Tabii tabii tabii. Her şey Niye?
Niye yetmiyor abi? Bu kadar pahalı?
Niye Kırgız yok bu ülkede? Evet. Şimdi adaletsizlik var. Biri alıyor 50 milyar aylık. Biri alıyor 2,5 milyar. Ya Allah var kardeşim, o niye 10 milyar alsın, niye o 2,5 alsın? Niye milletvekili bugün 50 milyar alsın? Ne olmuş yani? O da bizim gibi insan değil mi? Almasın 50 milyar. O da bizim gibi 5 lira alsın. Versin herkese 10 lira maaş versin.
Anladım abi. Peki şu anki hükümet bu hırsızların önüne geçemiyor mu?
Ya abi Kırgız'ın önüne nasıl geçeceksin? Geçemezsin.
Nasıl geçemez?
Mal sahibi yanında otursa bile sen öbür cebinde para çalarsın. Geçemez Kırgız'ına.
Abi sen bunu yayınlıyor musun?
Kırgız'ın bak bak. Kırgız'ın ancak bir Allah korkusu olacak o insan hırsızlık yapmayacak. Başka türlü olamaz. Allah korkusu bir insanda olmadı mı her şeyi yapar bu insan.
Özür dilerim dayıcığım.
Abi şimdi Almanya'da adamın Allah korkusu yok. Onların hepsi hırsız mı abi?
Abi hırsız değil adamlar çok doğru yönetiliyor.
Doğru.
Yani doğru bir eğitim veriyorlar.
Yönetimde mi?
Onlar eğitim abi.
Ha, eğitim, güzel güzel bir eğitim veriyor.
Onlar Ahlak var dayıcığım onların.
Hırsızlık, efendim hak, hukuka saygıları var. Bir de orada insanın kıymeti var.
Abi sen bunu yayınlıyor musun abi?
İnsana değer veriyor. Türkiye'de
Konuşuyor adam abi de.
Türkiye'de insanın değeri yok. Ya benim iki ayağım koptu, bana 50 milyon para biçti. Bu adam ne yiyecek ne? Ben 3 sene bir duvar dibine ayakkabı boyattım. Ben 3 tane çocuk okuttum. Ben bir aile babasıydım. Niye devlet beni...
Maaş var mıydı o zaman? O zaman maaş var mıydı?
He? Ya maaş 50 TL diyorum sana.
50 liraydı.
Evet evet 50 TL bir işte.
Sonradan 2500'e çıktı.
Sonra da evet en sonunda dedi. Şimdi 1500 liraydı.
Bu durumlar şimdi yanlış, evet.
Evet.
Doğru. Yönetimden de memnun değilsin. Peki bir değişim düşünüyor musun?
Evet evet.
Var mı aklında bir lider?
Düşünüyor biz bu sefer Tayyip'e oy vermeyeceğiz.
Kime vereceğiz abi?
Biz kime vereceğiz? Bakın Allah kime kısmet ederse birine verecek. Bu ha.
Söylemek mi istemiyorum?
Yo söylemek istediğim değil. Yani bir şu anda partilerden hiçbiri yok.
Ama gönlünde yatan biri vardır diye soruyorum.
Ya hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Tayyip'e oy yok bu sene.
Benim gönlümde Tayyip var, Tayyip.
Ha. Bak ben bir dakika ben 12 yıl Tayyip'e oy attım.
He. He.
12 yıl ben hep attım.
Bir dakika, bir dakika.
Bir saniye.
He.
Ben 12 yıl oy attım. Benim kaza yaptım, beni duvar dibinde rezil ettiği için bu adama oy yok artık. Ben atmıyorum. Herkesin düşüncesine de saygı duyarım.
Bu ülkeyi bu ülkeyi bana bak.
Ha.
Bu ülkeyi idare eden bir cumhurbaşkanı vardır. O Türkiye Cumhuriyeti'nin cumhurbaşkanıdır bak.
Kardeşim bak sana. Evet, ben de Cumhurbaşkanı, ben de olalım.
Ha yok. Eğer senin cumhurbaşkanın Netanyahu ise, eğer senin cumhurbaşkanın Biden ise, eğer senin cumhurbaşkanın Ermenistan'ın o Kaçkarker ise neydi ismi onun?
Evet.
Eğer git ona oy ver.
Kardeşim.
Benim cumhurbaşkanım, ben bu ülkede bir yazar kasayı atmasıyla Türkiye'de 11 şiddetinde deprem oldu. Bir Necdet Sezer, bir Cumhuriyet Halk Partisi'ni Sayın Cumhur Başbakanımız Bülent Ecevit'in suratına bir kağıt attı. Türkiye'de 50 liram 5 liraya düştü.
Abi bir şey sorabilir miyim?
5 Nisan kararlarını biliyor musun sen? 5 Nisan kararlarını.
Abi o zaman şimdi yazar kasa atabilecek bir esnaf vardı.
Bir dakika 50 milyonun 50 tamam 50 milyonun 5 Nisan kararında senin 50 milyonun 5 milyona düştü.
Şu an tweet bile atamıyor esnaf.
5 milyona düştü, 5 milyona.
Özür dilerim abi. Abi sen diyorsun ki Cumhurbaşkanım var değil mi?
Sen şimdi için.
Tamam, bu ülkede Cumhurbaşkanı var, kime var?
Herkese var.
Herkese yok.
Niye?
Cumhurbaşkanı her insanı eşit şekilde kucaklayacak abi. Sen eğri, bak sen konuştun, ben konuşayım, ondan sonra sen gene konuş.
Herkes. Tabii tabii.
Sen bak dur abicim.
Dayı şimdi mağdur olan ben oldum ben.
Sen abi
Ben iş kazası geçirdim.
Senin
abicim bir dakika.
Kimse benim kadar mağdur olmadı.
mağduriyetin ayrı.
Bir dakika abi.
Bana bak.
Bir dakika abicim, bir dakika.
25 milyon.
Bir dakika abi.
2,5 milyar alıyorsun, bir poşet alamıyorsun.
Bütün dünyada var. Bütün dünyada var. Senin buğdayların Rusya'da geliyor, Rusya'da.
Biz böyle anlaşamayız.
Senin bu Almanya'da ekmek yok. Almanya'da ekmek yok.
Ekmiyor.
Tabii.
Sen gel.
Tabii.
Sen böyle konuşun. Bak özür dilerim.
Avrupa bitmiş.
Bir sakin ol. Herkes bir dilden.
Dünyanın en süper devleti şu anda Türkiye'dir. Dünya tabii.
Ha, Türkiye uzayda ev yaptı abi.
Zam var.
Dur abi.
Bak zam var. Ben sana zama katılıyorum.
Sen nemalanıyor musun?
Dayı bir dakika.
Sen nemalanıyor musun?
Zam var.
Dayı biz böyle anlaşamayız ki.
Buradan sen nemalanıyor musun? AKP'den sen nemalanıyorsun o zaman ki böyle böyle.
Bir dakika, hayır hayır.
Abi burası meclis değil bak.
Asla asla öyle bir şey düşünme.
Meclis değil burası bak. Abi meclis değil.
Ha.
Bir sakin ol. Bir konuş.
Dur dur, adamı dinliyorum ha.
Abi dur.
Sen diyorsun Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı kime var? Cumhurbaşkanı bugün senin kendi partisine başkanlık yapıyor. Öbürünü ayrıştırıyor. Ona başkanlık yapıp da el sıkmıyor. Bu nasıl Cumhurbaşkanı?
Senin bir dakika, senin oy verdiğin insan gelse o da benim cumhurbaşkanımdır.
Bak dur, özür dilerim. Bak bu Cumhurbaşkanı bak ya Netanyahu dayı.
Ha, Netanyahu benim başkanım değildir. Hayır. Allah Allah, sen ortalığı karıştırıyorsun sen ortalığı.
Ya sen bir sakin ol.
Sen kime oy verirsen benim başımın tacıdır.
Ya ben kime? Benim de başım Ya sen bugün diyorsun ki dünyanın tek en büyük güçlü devleti Türkiye.
Ama sen diyorsun ki yok cumhurbaşkanıdır diyor. Evet. Evet, evet, evet. Yine söylüyorum.
Türkiye nereden güçlü ya?
Her tarafta diyorum.
Ya dur hele bir konuşma hele dayı.
Ama Amerika'yı bile dize getiriyor.
Sen diyorsun böyle. Ya sen ne diyorsun?
Çıkma yapma diyor.
Amerika ama ya dayı bir dur, sen konuşuyorsan aynı AK Parti meclisindekiler gibisin dayı.
Tabii canım. Ha, tamam. Mecliste değil. Doğruyu söylemek lazım.
Siz AK Parti zihniyeti hep konuşur konuşma.
Doğruyu.
Bir konuşayım ben de derdimi anlatayım, sen de konuş. Ya sen diyorsun böyle böyle. Ya Biden bugün desin ki ben desin senin mal varlığını açıklayacağım, adam sus pus olacak.
Ya yok ya, öyle mal varlığı.
Sen böyle konuş. Ya sen bak ya dur hele dayı, girme aramaya.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Mal varlığı var mı?
Sen böyle konuş.
Mallığı var.
Türkiye abi bu arabanın değeri 200 milyardı, git şimdi 1 trilyon diyor.
Her tarafta öyle.
Niye?
Sadece Türkiye'den bu zam.
Yanlış anlama, Almanya.
Sadece bu ülkede mi zam var?
Ya sadece bu ya git Kıbrıs'a daha ucuz ya.
Bu hastalıktan dolayı. Bir dakika.
Bizim
Bak
Bir kere
enflasyon oranımız kaç abi?
abicim.
Bizim enflasyon oranımız kaç?
Abicim sen böyle konuş.
%500 olsun.
Yabancı ülkelerden daha iyi dedin ya. Yabancı ülkelerde ne kadar abi enflasyon?
Abi benim arkadaşım bak ben.
Abi süper devletlerden değil ama Türkiye'nin yarısından biz iyiyiz.
Abicim.
Bu ülkede sadece zam var abi.
Türkiye'nin yarısı
Başka bir şey yok. Zam var, zam. Bu
yetmiyor mu abi?
Bir dakika sana
ülkede zam var. Zamı kabul ediyor.
Kardeşim sen ne kadar maaş alıyorsun? Abi bir dakika abi.
Bir dakika. Ya bir dakika bir soru soracağım. Ya sen kaç kere denize gittin burada?
Oho niye böyle yapıyorsunuz?
Elin Almanya'sı.
Her zaman git.
Ya gidemezsin.
Ya şimdi biz zamla bir
Bak.
Ya elin Almanya'sı.
cumhurbaşkanı sen suçlayamazsın.
Ya dur dayı.
Dünyada zam var. Zam var, zam.
Sen böyle bak, sen böyle.
Lan bu hükümet olmasaydı sen bu sokakta gezemezdin. 12 Eylül öncesinde sen yok muydun bu dünyada?
Ya niye?
Sağ, sol, faşist, komünist, Alevi, Sünni birbirine giriyordu be. Sen utanmıyor musun?
AK Parti mi gelip bitirdi abi?
Tabii şimdi var mı böyle bir şey?
AK Parti gelip bitirdi.
Hayır, var mı bu ülkede şimdi böyle bir şey?
Sen böyle
Sen o rahatlıkla gezmiyor musun bu okullarda?
baba bir dakika.
Sen ülkenin her tarafına gidemiyor musun sen?
Bak sen hep konuş abi, gel bizi konuş.
Şimdi her tarafa gitmiyor musun? Sen buradan Meydan Mahallesi'ne gelebilir miydin? Sen sağcı mısın, solcu musun ya? Sen öyle diyorlardı. Hayır, bize öyle diyorlardı.
Bir sakin ol, bir sakin.
Şimdi rahat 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 geziyorsun. Ha bu ülkede zam var. Zamı inkar eden namussuzdur. He, fabrika mı?
Bu Adana'da ne kadar işsiz var biliyor musun?
Evet biliyoruz.
Sen o zaman köleliğe alışmışsın abi getir mikrofonu biz konuşalım.
Doğru söyledin. Doğru söyledin. Mesela tekeldi. Tekelidi.
Abi mikrofonu getir biz konuşalım.
Tekelde 1000 kişi çalışıyordu. Bir dakika. Tekelde 1000 kişi çalışıyordu.
Özelleştirmedik yer mi kaldı?
Yok.
Dünyanın neresinde bu var yani? Bu dünyanın neresinde?
Özelleştirdi yoksa Turgut Özal mı çok özelleştirdi?
Bu işsizlik ne olacak yani? Her gün biri intihar ediyor.
Doğru.
Her gün bir doktor yurt dışına kaçıyor. Niye?
Doktorlar gitsin.
Bugün hastanede hiçbir doktor bakmıyor hastaneye.
Doktorlar gitsin mi?
Giden gider. Giden yola açık olsun. Bu ülkede okumuş. Bu ülkede bir dakika. Doktorlar bu ülkede okumuş. Nefes alıyor. Bu ülkede yemek yemiş. Gidiyor 30 20 milyar maaşı beğenmiyor, oraya gidiyor.
Dayı sen bak bizim halkımızı yiyorsun.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Beğenmez bu pahalılıkta kim neyi beğenecek?
Söyle hele, Amerika'yı dize getirmiş de Papaz Robinson'u kim bırak?
Bu pahalılıkta kim neyi beğenecek? Asgari ücreti aldı 4250 lira yaptı. Tamam mı? Ha, 4250 lira yaptı. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Dayıcım asgari ücreti 4250 lira yaptı. Doğru mu?
Bir dakika dur kurban olayım, seni konuşacağım.
Bugün senin elektrik faturan 500-600 liradan aşağı geliyor mu?
Bir dakika.
Ne?
Ne kadar maaş alıyorsun dayı?
Bakacağım dayı, dur bir dayı.
Ne?
Ne, yurt dışından mı emeklisin?
Abi sen
Abi kurban olayım şu kameranın.
Dur.
dayı ben konuşacağım ya getirmiyor.
He?
Dayı kovala bunu.
4.
4000 lira.
He.
Yurt dışından emekli 4 milyar maaş alıyorsun.
Bu ülke 100 yıldan beri ne zaman Türkiye ile Almanya mukayese ediyorsun sen?
Dayı 1 litre süt kaç para?
Sen niye Almanya ile Türkiye'yi mukayese ediyorsun?
Hala Almanya.
Sen bu ülkede yaşamıyor musun?
Abi Avrupa lideri izlemiyor musun abi?
Bütün siyasi partileri görmedin mi sen? Ekmek yoktu, çay yoktu, şeker.
Bak
Bak herkes bana baksın. Ben bildiğimi söylerim. Çay yoktu, şeker yoktu, tüp yoktu.
sen çayın kaç lira kilosu biliyor musun?
Biz bunları çok gördük.
Sen çayın kaç lira kilosu?
Çok gördük. Binlerce gördük biz bunları. Bırakın şimdi ya.
200 milyon lira çayın kilosu.
Bu ülkede zam çok. Zam çoktur.
200 milyon lira.
Bak.
Tamam çok. Kim yaptı bunu?
Tamam mı? Kim yaptı?
Kim yaptı?
Herkes yaptı. Dünya yaptı. Dünya yaptı.
Almanya'nın ekonomisiyle Türkiye'yi bir mi tutuyorsun?
Yok bir tutmuyorum.
Adam 2000 euro maaş alıyor be.
Ya şimdi sen onlarla kendini mukayese mi ediyorsun?
Ya edemiyorsun işte, sen süper devletsin diyor Türkiye'ye ya.
Hayır, başka yönden süper devlet.
Sen daha 40 milyon liraya domates yiyorsun be.
Bütün dünya şu anda Türkiye'yi konuşuyor ha.
Sen nasıl savunuyorsun daha hala AK Parti'yi?
Bütün dünya Türkiye'yi konuşuyor ha.
Ya ne konuşuyor dayı,
Buradaki gençler burada
Vallahi.
rezilliğini konuşuyor.
Hala sen AK Parti'yi savunuyorsun be. Sende nasıl bir zihniyet vardır?
Bırakın sen istersen.
Geçmiş bana hala AK Parti'yi savunuyor ya.
Ben AK Partiliyim canım ya. Bu kadar millet bana gidiyorsun ya.
Abi onu anladık abi zaten.
Ben AK Partiliyim. Allah'ına kadar da AK Partiliyim. Bütün dünya başına toplasa yine AK Partiliyim.
Onu anladık zaten abi.
Helal olsun, savunuyorsan bravo sana.
Benim şimdi çekinecek bir durumum yok.
Bravo sana. Bak gençler hepsi işsiz.
Ha, tabii. Bütün dünya buradadır. Ben AK Parti.
Bak herkes işsiz.
Tabii ben doğruyu söylüyorum ya. Doğruyu söylüyorum ya.
Bak çocuğun yaşında bak.
Ben doğruyu söylüyorum ya.
Çocuğun yaşında.
Sen diyorsun ki AK Partilidir.
Dayı.
Doğruyu söyle, AK Partili olsun.
Bir kitabı 400-500 milyonu alıyor ya.
Yazık. Hayat bağlılığı var.
Daha neyi savunuyor?
Hayat bağlılığı var. Hayat bağlılığı.
Sen bugün eşini alıp da abicim.
Kadın çocuğuna süt alamıyor diye intihar ediyor be. Sen hala geçmişi savunuyorsun be.
Ya kim diyor ki hayat bağlılığı yok? Sen bunu bana söylesene.
24 milyon lira bir litre süt. Daha neyini savunuyorsun sen?
Ha, kim diyor ki hayat bağlılığı yok?
E daha neyi savunuyorsun? Kim yapıyor bunu? Kim yapıyor? Babam mı yapıyor mezardan gelip?
Bütün dünyada var.
Bak, ne? Ya sen dünyayı niye karıştırıyorsun?
Bütün dünya.
Sen bana ülkeyi, bana ne dünyadan?
Baba, dayı.
Abi sen
Dünyadaki enflasyon %8 var ama %8 bizde
Dayı.
5 milyon liraya süt alamıyor diye
%75 ya.
Bu ülkede en
intihar eden adam
Bizde %75.
büyük sorun nedir biliyor musun? En büyük sorun zam.
yazıktır, günahtır be. La bu hala konuşuyor ya.
Sen diyorsun ki Amerika'yı dize getirdi. Adam Papaz Robinson'u mal varlığını açıklarım deyince yolladı gitti.
Varsa ben gidiyorum. Abi eyvallah.
eyvallah.
Abi. Abi da.
Abi sen var ya bütün çekim durdun abi kamerada.
Abi beni delilendiriyor.
Gel yanımda dur ha.
Abi bu adam diyor ki yok diyor, dünyanın en güçlü devleti Türkiye. Ya bugün Biden konuşsa dese ki senin dese mal varlığını açıklayacağım. Adam yanlış anlama ülkeyi satacak.
Kim?
Satacak abi, sattı zaten, yarısı gitti. Kime mi var? Kim
Kim abi?
Papaz Robinson'u bırakmadı mı?
Bak o böyle konuşuyor. Bugün gitsin hadi bakayım eşiyle Antalya'da otelde tatil yapsın. Ne konuşuyor? Adamlar Almanya'da, İsviçre'de çocuk parasıyla gelip Antalya'nın Bodrum'un en kral otellerinde çocuk parasıyla tatil yap. Bugün kim yapabilir? Ya bir öğrenci ya üniversite öğrencisi. Durumu ya var ya yok abi, yazık günah değil mi? 400-500 milyona bir kitap alıyor. Sen gelmişsin gidiyorsun ya 100 milyonu eskiden götürürdük, en azından pazara az çok bir şeyler yapardık. Ya Cumhurbaşkanı bugün kendi gidip de pazardan bir şey mi alıyor abi? Gidip de pazardan alışveriş mi? Yok abi, adam sarayında zaten dolar euro var, halkın parası var. 1000 tane 2000 tane sarayda koruma var. Adamın yediği önünde yemediği arkasında. Adam halen diyor ki bunlar nankör. Ola oğlum o zaman sen nankör olun nankörsün. Sen her şeyimi sattın. Ya bak sana bir şey değil mi? Bu ülkeye çok kötü insanlar geldi. Ama bunlar kadar kötü lanet şeytan yeme. Ya sen bugün onun bir açını bul. Adam sana başka konuyu değil. Hani gerçekten de helal olsun, gündemi değiştirebilir. Ya sen diyorsun ki yok din şöyle böyle. Ya sen madem FETÖ'ye düşmansın. Senin oğlun nasıl Amerika'da? Kızın nasıl Amerika'da yaşıyor? Sen hiç mi demiyorsun bu düşmandır, benim kızımı rehin alacak? Madem o bu kadar...
Abi şimdi abiye de sordum. Senin aklındaki lider kim peki yani? Bu durumu kim düzeltecek?
Abi benim aklımdaki lider, ben biliyorum konuştuğum için ben alacak. Hiç umurumda değil. Benim aklımdaki tek lider Selahattin Demirtaş'tır. Onun üstüne de varsa Allah be. Yanlış anlama, o adamı çıkart getir buraya koy. 10 tane AKP'liyi de getir önüne. Hepsini tartışıp prompterlar olmasın. O AK Partililer ona cevap verebilirse ben bu caddede soyunacağım. Sen bugün o adamı o cezaevine atmakla çok iyi mi yaptın? Yanlış anlama, o adam iki günde bir günde bir kitap okuyarak örgütleniyor abi. Sen insanları böyle atarak yani o kendini korumuş zannediyorsun ama o adamlar orada örgütleniyor abi. O adamlar daha çok bilinçli. Yanlış anlama. Yazı yazmayı bilmeyen adam içeri gidip kitap yazıyor abi. Bu ülke iyi değil abi. Bu ülkeye devrim gerekiyor. Abi Allah bizi bunlardan korusun. Hani diyorlar ya yok şöyle böyle, ne varsa hacı hocalarda dayı. Ben eskiden bir cumaya giderdim. Çok şükür o cumayı da soldurttular bizden. Bu AK Parti düşmeyene kadar ne cumaya gideceğim ne bir şey. Çünkü gidiyorum, her gittiğimde hoca yok. Fatih Sultan Mehmet böyle yapmış, yok Kılıç böyle olmuş. 15 Temmuz. Sen kimsin oğlum? Sen dinci misin? Sen siyasetçi misin? Siyasetçilik yap ya dindarlık yap. Yanlış anlama, ne varsa onlarda var. Sen bugün o hoca iki ay maaşını verme bakayım, o hoca sana Müslümanlık yaptı da o ezanı okuyacak mı? Abi Allah büyüktür, inşallah bunlar bu ülkeyi kurtaracak.
Yanlış anlama, eskiden bak.
Gençlere de söz verelim.
Bak abi yazık yazık. Eskiden adamlar evine giderken eskiden adamlar evine giderken çocuğuna abur cubur alırdı. Ya şimdi 1 liraya aldığım püsküvit olmuş 8 lira. Artık adam utancından evine geç gidiyor ki sırf oğlu ondan bir şey istemesin diye. Bugün o adam ona 2 tane püsküvit alsın 20 lira. O adam bu devirde hani işverenler bile o kadar hain olmuş ki nankör. Yani emeğinin karşılığını almıyorsun abi. Gidiyorsun 130-150 milyon köpek gibi çalışıyor. O adamın yol parası var, yemesi var, içmesi var, ailesini. O adam nasıl her gün 20 milyon verecek?
Eyvallah, sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Gençlere de söz verelim. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ver abi konuşun baba. Allah bizi bunlardan korusun. Allah o sarayı başlarına yıksın abi, bir şey demiyorum biliyorum. Almak seni gelsin alsın zaten dertleri o abi, konuşanı almaya alışmışlar abi. Millet kuzu olsun köle olsun. Ben yaşayın.
Ya milletvekilinin 4 lira 10 liraya et yediği yerde koyunun 10 liraya ot yiyorsa yapacak bir şey yok.
Ne dedin abi, anlamadım.
Bugün hastanelerde hiçbir doktor hastaya doğru dürüst bakmıyor. Bak ben annemi bir haftadır götürüyorum. Ayağı şey olmuş, efendime söyleyeyim, kesilmesi gerekiyor.
Peki bu savunuculuğun sebebi ne abi? Neden bu kadar hala savunuyorlar?
Neden bu kadar savunuyorlar?
Yani bu acaba Kur'an'da geçen ayet gibi onlar kördür, onlar görmezler gerçeği. O kadar bağnaz.
Vallahi bilmiyorum yani, tövbe tövbe Allah gibi tapıyorlar. Yani Allah gibi tapıyorlar ama yani kesimin durumu ortada, işsizlik ortada. Satılmayan yer kalmadı. Her yer satıldı. Bugün Adana'da Adana'nın yarısından fazlası boşta, işsiz. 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 Yani Suriyelileri doldurdu Türkiye'ye. Kendi vatandaşını hiçe saydı abicim. Yani kendi şu anda yatağa aç giren çocuklar vardır. Kılıçdaroğlu diyor ya, yatağa aç giren çocuklar gerçekten vardır. Adam çöpten ekmek topluyor. Adam pazar artıklarını topluyor. Görüyoruz bunu. Yazıktır, günahtır. Tabii ki var. Adam yatıyor kaldırım kenarına yazı yazmış. Ben açım. Ne demek ya bu? Yani adam aç olmasa o yazıyı yazıp oraya uzanır mı? Yatar mı ya? İmkanı var mı ya? Kim kendini düşürür ya? İmkanı yok ya. Görmemezden geliyorlar ya. Bütün devletlere kafa tuttu. İsrail'ine, Filistin'e, şuna buna, her şey, herkese kafa tuttu. Ondan sonra bu dolar yükseldikten sonra yanaşmaya başladı. Bir şeyler yapabilirim diye. E iş işten geçti. Sen yanaşsan ne olacak yani? İş işten geçti yani.
Nasıl düzelecek abi peki bu durumlar?
Ya nasıl olacak? İktidardan düşecek yani. Düşmesi lazım yani.
Var mı aklınızda bir lider?
Ya benim aklımda var. Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu için SSK'yı batırdılar dediler. Şöyledir, böyledir. Efendime söyleyeyim. Ya tamam, zamanında Yani zamanında ilaç yoktu, şu yoktu. Yani o zamanki durumla bu zamanki durum bir değil yani. Tutup tutup onu şey yapıyorlar, öne sürüyorlar. SSK'yı batırdı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Ya değişim.
SSK'yı batırdı dedikleri zaman kaç yaşında emekli oluyordun? Şimdi kaç yaşında emekli oluyorsun?
Yani o zamanlar daha erken emekli oluyordun.
Bu nasıl batıklık peki abi?
Ya işte bir mantık yürütemiyorsun yani çok.
Yani neye dayanarak batırdı diyorlar peki abi?
Ya neye de?
Kötülemek şey mi? Kötülemek için mi böyle söylüyor?
Yani başa gelmemek için yapıyorlar yani. Başa gelmemek için yapıyorlar. Halbuki Kemal Kılıçdaroğlu başa gelse bence bu ülkenin durumu gerçekten düzelir yani. Ha düzelir ama zor şartlarda düzelir yani. Çünkü içeri girdiler yani. İyicene batırdılar yani. Ha bugün büyükşehir belediyeleri hala bunların borçlarını ödüyor. Adana olsun, Ankara olsun, İzmir olsun, İstanbul olsun. Melih Gökçek yapmış Ankara'ya bir şey parkı, trilyonlar harcamış. Yazık günah değil mi yani?
Çocukluk projesiymiş.
Yani çocukluk tamam.
Çocukluk hayaliymiş.
Ya neye dayanarak batırdı diye bir şey yok hacım.
Şu anda
Yap işlet devret yöntemiyle bir sürü yere yap işlet devret modeli verdi. Arkasına döndü garanti verdi. Yani bu köprüler gibi, otobanlar gibi. Yani işte bu şekilde atıyorum 1 milyon kazanıyorsa 3 milyon garanti verdi. 5 tane şirket holding 55 milyonun 85 milyon hakkını yiyor. Bu kadar basit.
Adana'ya CHP bir çöp dekmiş değil. Bir tane kürdan koymuş değil. Adana, ben 31 yaşındayım dayı. Bildiğim bileli hep aynı. Bir Menderes'i var, bir Çatalan Köprüsü var. 2 ay önce Urfa'daydım ben. Bundan 5 sene önce de Urfa'ya gitmiştim. 5 sene içinde Urfa'nın nasıl değiştiğini gidin görün bakın. Yolun ortasında lağım çukuru olmaz. Adana'nın yolun ortasında nereden böyle böyle lağım çukuru var. Benim arabam 3 aya bir bakıma girmek zorunda kalıyor. Benim çalıştırdığım dükkan var. Pick-up'tır abi, yük yüklüyorum, tamam mı? 3 aya bir bakıma giriyor. Niye biliyor musun? Hep patika yoldan geçmekten, hep çukurlardan geçmekten.
Ödenek vermezse nasıl yapacak? CHP'li belediyelere,
Bak abicim. Bakın abicim.
bir saniye. CHP'li belediyelere bak, ben Malatyalıyım. Malatya'ya gidiyorum, çok farklı.
Ben Malatya'yı da
Malatya'yı git gör, AK Parti'den dolayı ödenek vermezse, adamlara uygulama yaparsa, bugün Ekrem İmamoğlu gibi bir adama uygulama yaptırım yaparsa ne yapacaksın? Ödenek vermezsen ne yapacaksın? Sen önce onu bırak.
Dayıcım hala ki geldin mi? Bak.
Bu ülkede bir mülteci sorunu var. Önce ona bakacaksın.
Bak.
Bak ben mağazada çalışıyorum. Burada kaç tanemiz 25.000 TL'ye nakit televizyon alabiliriz? 2 gün önce Suriyeli geldi benden 25.000 TL'ye nakit televizyon aldı. Bu benim zoruma gidiyor ya.
Dayıcım.
Yazıktır, günahtır ya.
Şimdi o adamlar gelirken ziynet eşyalarıyla geldiler.
Ya bırak Allah'ını sen.
Ben onları kayırmıyorum.
Neyle gelirse gelsin.
Tamam mı?
Bodrum, benim Bodrum'dan 1500 TL, benim 1500 TL mülteciye para kesiliyor kardeşim, 1500 TL.
Dayıcım bak. Bilmiyorsun. Dayıcım bak. Ben sanayiciyim, kaynakçıyım.
Yapma.
Tekrar söylüyorum.
2 aydır eleman arıyoruz. Adam geliyor işi beğenmiyor. 2 gün sonra kaçıyor. Kim çalışıyor biliyor musunuz? Sevmiyorum, istemiyorum çalışmasını, Suriyeli çalışıyor.
Kaç saat abi çalışıyor?
Sabah 8 akşam 6.
Tamam, 10 saat.
Yemeği bizden, servisi var, her şey, yol parası da vermiyor. Her şeyi var.
Ücret ne kadar?
5 milyarın üstü.
Ne kadar üstü?
5 milyarın üstü. Ha geçinen mi? Geçinemez. O ayrı bir konu. O ama çalışmıyor.
Bu işin hakkı mı peki 5000 lira?
Hiç hakkı değil ama çalışmıyor. Hiç çalışmıyor.
Tamam abi.
Bak.
Hakkını vermezse nasıl çalışsın abi?
Bak. Bak.
Hakkını vermezse niye çalışsın abi?
Abicim ekonomik kriz var. Yok değil.
Burada parti meselesi değil.
Ben bunu inkar etmiyorum.
Geçim meselesi.
Ekonomik kriz var. Ama dayının dediğine söylüyorum. CHP değil, o 5 masadaki 6 kişi mi 10 kişi mi gelsin düzeltemez.
Ya çalışmayı bırak.
Çünkü vicdan yok.
Şu anki sen gıdayı biliyor musun?
Abicim.
Gıda fiyat şu an sebze kaç para ya? Ya daha sen Adana'da 25, ben kaç sene bildim bile de Adana'da 20 milyon lira domates mi yedim ben Haziran ayında ya? Yapma gözünü seveyim ya. Ya 20 milyon liraya daha biber yiyorsun ya. Bu akıl mantık işi mi ya?
Bak enflasyon var yok değil.
Şey geçimi bıraktın. Bak evlat. Abi kim yapıyor bunu?
Abi.
Abi kim yapıyor? Ha, kim yapıyor abi bunu?
Sakinleşelim abi. Teşekkür ederiz abi.
Kim yapıyor?
Ya arkadaşlar bakın. Biraz önceki kardeşimiz nerede?
Bir dakika abi. Bir dakika abi.
Biraz önceki olaya CHP, MHP olayıyla bakmayın. Yerel yönetimlerde parti tarafı tutmayın. Hizmete bakın ya. Bak ben şimdi AK Parti'ye bir tane oyum nasip olmadı ama Yüreğir Belediye Başkanı'nı çok beğeniyorum. Niye beğeniyorum? Adam hizmet yapıyor kardeşim. Yani bizim en büyük yanlışımız bu. Parti olarak değil, hizmet olarak bakın arkadaşlar. Yani CHP bunu yapmış, MHP bunu yapmış, ANAP bunu yapmış. Ya ben rahat rahat evime gidebiliyor muyum? Trafik sorununu çözdü mü? Altyapı sorununu çözdü mü? Bir yağmur yağdığında Adana'da evinize giremiyorsunuz. Bütün belediye başkanlarının döneminde de var. Yok mu kardeşim? Her taraf su olmuyor mu? Belediyelerin görevi altyapıyı yapmak. Belediyelerin görevi parklar yapmak. Belediyelerin görevi şey yapmak. Ya milleti görüyorsun. Benim Ayşe teyzem köyden biberini, salatalığını getirip 3 kuruşa satmaya çalışacak. Beli bükülecek. Suriyeli gidecek. Orada bankamatikte şey bekleyecek. Maaş kuyruğu bekleyecek.
Abi Allah'ını her çocuğa maaş veriyorlar ya.
Bu adalet değil kardeşim.
Hani benim niye maaşım yok?
Bana Hazreti Ömer'in adaletinden bahsediyorsan Hazreti Ömer'in hayatını bileceksin. Bana dinden bahsediyorsan dini bileceksin. Ki bunların zamanında hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Hepimiz. Adamı bir ilahlaştırmadıkları kaldı ya.
Haşa haşa. Peygamberin yerine bile koymadılar mı kardeşim? Bilmiyor musunuz? Hepiniz biliyorsunuz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bir peygamber gelse bu dedi. Ya bu kadar olmaz kardeşim ya. Bizim aklımızla oynamayın. Gerçekten bizim aklımızla oynamayın. Milletin artık tahammül gücü kalmadı. Arkadaşlar hepinize de söylüyorum. Parti olarak bakmayın. Rahat mısınız? Cebinizde paranız var mı? Evinize gidebiliyor musunuz? Bitti. Olay bu abim.
Yemin ederim bir daha oy yok. Gençler siz oy verecek misiniz AK Parti'ye? Sana oy yok. <laughs>
Teşekkür ederiz abi.
Ben de teşekkür ederim abi. Elinize sağlık.
Dayı ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kandırılan bir cumhurbaşkanı istemiyorum. Kandırılan bir cumhurbaşkanı istemiyorum. Aldatıldık diyen bir cumhurbaşkanı istemiyorum. Elinde istihbarat var. Adamın elinde istihbarat var, MİT var, hala kandırıldım diyor. Fakir fukara nasıl kandırılmasın?
Değil mi? Yani bakkal dükkanı değil burası.
Yani fakir fukara nasıl kandırılmıyor? Ona kendi kandırıldı diye koltuğunda oturuyor. Fakir fukaralar mesleğinden alıyor. O nasıl iş? Omurgalı olalım diyor. Papaz Robinson'u bu fakir koltukta oldukları müddetçe diyor kimse alamaz diyor. Adam diyor ki akıllı ol diyor Amerika. Mal varlığını açıklarını deyince özel uçakla yolluyor herif. O nasıl bir iş ya? Ben buradan bakarım. Adam sarayında yemediği içmediği yok. Halk perişan burada. Ha diyorsun ki kime oy vereceksin? Bir adam vardı Muhsin Yazıcıoğlu. O da doğruyu söylediği için adamı helikopter kazasında sonradan öldürdüler. Yaşarken öldürdüler. Bu başka bir şey, hiçbir şeye gerek yok. Sadece omurgalı olacak. Dediğini yapacak.
Var mı aklında bir lider abi?
Robinson'u doldur. Lider yok benim aklımda. Ama bundan iyi olacağı kesin yani.
Kim olursa olsun.
Ha CHP'li belediyeleri çalıştırmıyor adam. İmamoğlu bulmuş. O kadar para buldum diyor. Onayına kalıyor. Çalıştırmıyor herif ya. Böyle bir şey var mı ya? Hani sen halkı düşünüyordun? Koltuk davası abi. Başka hiçbir şey değil. Bu kadar basit.
Teşekkür ederim.